Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kutu açılımına hoş geldiniz. Böyle yirmi yedi tane kutumuz var, bir de şunu var. Önce şunu alalım. Aldık arkadaşlar. El Primo geldi. Arkadaşlar niye çıkmıyor? Uzun süredir çıkmadı. beş oldu arkadaşlar ya. Hiçbir şey çıkmıyor. Barley çıktı ya. O kadar şey yedik. Arkadaşlar ya. Üf. Bu nasıl bir şeymiş? O kadar boş boşuna açtık her şeyi ya. Abicim Supercell o kadar karakter vermedi ya. Ya bu nasıl bir şey ya? Efsane mi çıkacak acaba? Orana bakalım. Bayağı yükselmişti. bin yüz otuz sekiz. Görüşürüz arkadaşlar, bu kadardı.